Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün başlıktan anlamış olduğunuz üzere size çok kolay bir poğaça tarifi vereceğim. Malzemelerimi ben eklemeye başlıyorum. İlk önce mayamızı ekleyelim. Bir paket kuru maya, iki yemek kaşığı şeker ekliyorum ve bir su bardağı ılık su koyuyorum. Mayam aktive olana kadar biraz bekleyeceğim. Evet, mayamız kabardı. Artık mayamızı kabımıza alabiliriz ve unumuzla buluşturacağız. İçine sütümüzü, sıvı yağımızı ve tuzumuzu koyuyorum. Karıştırıyorum ve unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğim. Evet, hamurumuz hazır. Ele yapışmayan bir hamur olacak. Şimdi bu biraz mayalansın. Birazdan görüşürüz. Evet, hamurumuz mayalandı. Şimdi iç harcını koyacağız. Üzerine yumurta sarısı sürüp fırına vereceğiz.
Poğaçalarımızın şekillerini verdik. Üzerine yumurta sarılarını sürüp fırına vereceğim. Evet, poğaçalarımız fırından çıktı ve yenmeye hazır. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.